50. sorumuz, bir tam sayı asal bölenlerinin toplamına kalansız bölünüyorsa bu tam sayıya düzgün sayı denir. Örneğin 90 düzgün sayıdır çünkü asal bölenleri 2, 3 ve 5 sayıların toplamına kalansız bölünür diyor. Mesela 90'ı asal çarpanlarına ayırsak arkadaşlar 2 çarpı 9 çarpı 10 dersek 3'ün karesi çarpı 5 yapıyor. 90 sayısı 2, 3 ve 5'in toplamına, yani 90 sayısı 10'a tam bölünüyor. Buradan bir tam sayı çıktığı için o zaman düzgün sayıdır diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi düzgün sayıdır demiş. Hemen A seçeneğiyle başlayalım. 24 2'nin küpü çarpı 3'ün birinci kuvvetidir arkadaşlar. Şimdi o zaman 24 sayısı 2 artı 3'e tam bölünür mü bakalım. 24 sayısı 5'e tam bölünmüyor. Dolayısıyla düzgün sayı olamaz. 36 sayısına bakalım. 36 2'nin karesi 3'ün karesi. Yani 36 sayısı 2 artı 3. 36 sayısı 5'e tam bölünmediği için düzgün sayı değildir. 48'e bakalım. 48 sayısı 2'nin 4. kuvveti 3'ün 1. kuvveti olur. 48 2 ile 3'ün toplamı yani 5'e tam bölünmüyor. Dolayısıyla 68 sayısı, tekrar düzeltelim bunu. 68 sayısı 2'nin karesi çarpı 17 olur. 17'nin birinci kuvveti. Şimdi 68 2 artı 17 yani 68 sayısı arkadaşlar 19'a tam bölünmeyeceği için 68 sayısı da düzgün sayı değil. 84 sayısına bakalım. 84 sayısı arkadaşlar 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 7 olacaktır. 84 sayısı 2 artı 3 artı 7. Yani 84 12'ye tam bölündüğü için 84 bir düzgün sayıdır. Yine E seçeneği 96 ile gösterelim. 96 2'nin 5. kuvveti çarpı 3 üzeri 1'dir. 96 2 artı 3 yani 96 sayısı 5'e yine tam bölünmediği için bir düzgün sayı değildir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olmalı.